Beğenilerini, yorumlarını, hala abone olmayan varsa ki zannetmiyorum artık, ancak abone olmayan varsa yayın akışının devamı için ve bizlerle böyle her hafta buluşabilmeniz için beğenilerinizi, aboneliklerinizi rica ediyorum diyeyim. Hemen sözü size bırakayım. Başlayalım hadi hızlıca.
Evet Seda, piyasalar aslında e, şu an için e, biraz daha böyle e, geçtiğimiz e, haftadan bir hafta önce e, biliyorsun bir dip denemesi yapmıştı. E, dokuz bin üç yüzün altına inmiştik.
Evet.
E, ondan sonra gelen alımlarla birlikte e, piyasalar şu an için e, aslında kritik direnç seviyesine e, <clears throat> geçtiğimiz hafta dokunmuştu. E, test etmişti. Aslında bizim beklentimiz de bu yöndeydi.
Evet.
E, şimdi buradaki senaryoyu daha önce konuşmuştuk aslında e, defalarca. Endeks e, biliyorsun e, bir grafiği de verebilirsek e, oradan daha kolay yorumlayabiliriz. Evet, grafikten de anlaşılacağı gibi e, Borsa İstanbul tarafında e, <clears throat> iki yüz günlük ortalamanın e, uzun zamandır üzerinde e, hareket ettiğimizi her fırsatta söylüyoruz. E, yani iki bin nasıl diyelim iki bin yirmi yılından beri e, aslında iki yüz günlük ortalama e, endeksi çok ciddi anlamda taşıyor. E, şimdi bunun e, tersi taşımama gibi bir ihtimal olabilir mi? Bu olasılık çok düşük. Onu söyleyeyim. E, çok böyle ekstrem bir gelişmenin olması lazım. E, bu bağlamda ben açıkçası biraz daha e, piyasanın belki e, yeni bir yükseliş trendi olmayabilir ama e, en azından <clears throat> burada biraz e, bu seviyelerde e, iki yüz günlük ile e, altmış günlük ortalamanın arasında e, biraz daha yol kat etmesini e, açıkçası bekleyebilirim. Yani e, bir anda şu an için e, hemen endeksin e, on bir bin, on üç binleri e, test etmesini açıkçası şu an için e, beklemiyoruz. Ama e, burada biraz hisse bazlı hareketler olacak gibi. Yani en azından dünyada e, genel gidişata baktığımızda e, açıkçası biraz daha böyle pozitif olması bizim piyasamızın da borsanın da e, pozitif yönlü e, olmasını e, biraz daha destekleyecek ama e, tek başına e, Borsa İstanbul tarafında yeni bir yükseliş atağının e, başlaması belki biraz daha zaman alabilir. Belki Merkez Bankamızın alacağı yeni kararlar önümüzdeki aylarda e, buradaki hareketliliği tekrar gündeme getirebilir. E, şimdi burada <clears throat> hep böyle e, yurt dışı piyasalardan bahsediyoruz ya. E, yani mesela bakıyoruz e, Amerika tarafına, Avrupa tarafına, e, endeksler rekor kapanışlar yapıyor Seda.
Evet.
Şimdi böyle bir e, atmosferde e, Borsa İstanbul tarafındaki bu düşüş trendini açıkçası e, biraz da e, bunu nasıl kullanabiliriz? Yarın öbür gün e, yükseliş başladığında bu bir avantaj olabilir mi şeklinde yavaş yavaş düşünmeye başladık, onu söyleyeyim. E, ama e, burada bir start verilmesi için de çok böyle net bir gelişmenin olması lazım. Şu an için biraz e, topu çeviriyoruz. Yani karşılıklı e, nasıl diyelim, e, çok böyle e, düşme isteği de yok piyasada. Yükselme yönünde de bir heyecan yok. E, en son Fitch'in not artırımını e, açıkçası e, burada değerlendirmemiş olmamız piyasanın şu an henüz hazır olmadığını gösteriyor. Şimdi e, e, bir ay sonra yanılmıyorsam e, şey S M, S and P'nin bir e, toplantısı olacak. E şimdi buradan gelecek e, açıklamalar da e, oldukça önemli. E, sanki bir not arttırımı olabilir şeklinde e, ihtimaller biraz daha ağır basmaya başladı. E, şu anda bütün kurumların e, notları aynı seviyede. E, bundan sonra olabilecek bir not arttırımı aslında e, bizim borsamızda artık bir şekilde bizim yatırım yapma vaktinin geldiği anlamına gelecek.
Evet.
Yani burada düzeltme bitmiştir. Artık yavaş yavaş e, piyasalar da e, mal top, hisse toplama ve e, bunun e, biraz daha böyle e, yukarı yönlü gitmesi için bir e, fırsat kollama süreci de başlayabilir. E, tabii bunların dikkat ederseniz hepsi muğlak ifadeler. Yani net bir e, görüşümüz şu an için henüz yok. E, ama e, net olan bir şey var. Burada düşüş trendine Borsa İstanbul'un iki yüz günlük ortalamanın altı, yani dokuz bin üç yüzün altına sarkmasını gerektirecek bir sebep yok. Sadece e, biz e, iki yüz günlük ortalamanın üzerinde, yani dokuz bin üç yüzün üzerinde e, tutunmaya çalışacağız. E, tutunmaya çalışırken de e, aslında burada çok şey yaşanacak. Hisse bazlı çok fazla hareketler olacak. Çünkü e, sanayi sektörü hisselerine bakıyorum. Yani bugün e, Yine yaklaşık e, dört yüzün üzerinde hisseyi e, inceledim. E, birçok hissede, yani birçok derken aşırı derecede çok fazla sanayi sektörü hissesinde böyle altı ay ve bir yıl gibi bir süredir halen ciddi anlamda bir düşüş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Yani burada e, mali sektör hisselerine göre ciddi anlamda bir negatif yönlü ayrışma var. E, bu e, ayrışma aslında ilerleyen bir günde e, özellikle de sanayi sektörünü pozitif yönlü etkileyecek bir haber akışı gündem geldiğinde Seda, e, bir anda bu altı aylık, bir yıldır artık e, uzun zamandır düzeltme yapan hisselerde e, ciddi bir yükseliş e, eğilimi oluşturabilir. Ama dediğim gibi bu e, bir anda gelmez. Hani diyoruz ya bazı hani filmlerde mükemmel fırtına. Şimdi bunun e, koşullarının oluşması gerekiyor. Yani nedir? Ben küçük bir ipucu vereyim. E, faiz oranları ile ilgili bir e, gelişme. E, burada sanayi sektörü tarafında e, ciddi anlamda kullanılır. E, özellikle de e, kredi maliyetlerinin düşeceği beklentisi bir anda e, portföyleri e, sanayi sektörü hisseleriyle böyle e, dolması için çok önemli bir sebep e, olabilir. E, diğer taraftan bilançolarla ilgili ben şu an için hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü e, iyi gelen bilanço yok denecek kadar e, az. Yani bir elin parmakları kadar.
Evet, çok dikkat çekici.
Yani çok böyle iyi bir bilanço e, gelen şirket sayısı çok sınırlı. O yüzden e, henüz daha böyle bir e, trend oluşturabilecek bir e, güce ulaşmış değil. Bir beklentinin de olmaması. E, burada bir tek önümüze e, karşımıza banka hisselerini çıkartıyor. Banka ve e, kısmen holding hisseleri. Şimdi bu e, hisselerle biraz e, oyalanabiliriz, hareketlenebiliriz. Ama eskisi gibi böyle e, <clears throat> endeksi yukarılara taşıyacak bir e, momentumun da e, oluşması biraz zor gibi görünüyor şu an için. Ama dikkat ederseniz bu yorumlardan aslında böyle çok da karamsar değiliz ama burada e, endeks ne kadar çok e, bu seviyelerde e, yani on bin beş yüzün altında ya da dokuz bin beş yüzün üzerinde ne kadar çok oyalanırsa, burada vakit kaybederse e, aslında bu ilerleyen e, günlerde e, ya da aylarda e, çok güçlü bir yükselişin de altyapısını e, hazırlamış olacak. Şimdi burada ya bunu bekleyeceğiz ya da e, işte bu süre içerisinde mutlaka her şey yerinde durmayacak. E, biliyorsunuz e, çok fazla e, böyle konuştuğumuz hisse var bizim yayınlarımızda. E, ciddi anlamda e, öne çıkan hisseleri de biz e, bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, Seda iyiyiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani o yüzden e, konuştuğumuz hisselerin
İzleyici sayılarımız öyle gösteriyor.
yani en azından burada e, gündeme getirdiğimiz, dikkat çektiğimiz hisseler ciddi anlamda e, prim yapıyor. Onu söyleyeyim. Yani e, şimdi bunları e, söylemek e, açıkçası bizim açımızdan e, şöyle, en azından küçük yatırımcıyı e, <clears throat> bu e, belirsiz piyasalarda doğru bir şekilde e, farkındalık yaratma açısından e, önemli diye düşünüyorum. E, o yüzden e, yine bu akşam e, artık bu yayınımızın en sonunda e, yaklaşık olarak yirmi altı tane hissemiz var. Yani böyle bir piyasa koşulunda e, endeks e, böyle yatay eğilimde belli bir dar bir alanda sıkışmaya devam ederse ya da bir yükseliş başlaması durumunda ise e, burada hangi hisselerin e, bizim radarımızda olması gerektiği ya da başka bir e, deyişle beş yıldızlı hisseler kategorisine sokabileceğimiz hisse listesi yine hazırladık. E, şu an için dediğim gibi e, bu hisseleri en son konuşacağız. Ama e, dikkat ederseniz endekste teknik olarak bakın iki yüz günlük ortalama ne kadar güzel taşımış. E, fakat burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli ince ayrıntı, dikkat edin, yeşil renkle çizdiğimiz e, altmış günlük ortalama. Bakın e, üzerindeyken e, trend devam ediyor. Ama altmış günlük ortalamanın e, altına indiğimiz andan itibaren de e, bir düşüş trendi başlıyor. Hele böyle gepli bir e, kırılma oluyorsa e, burada hemen kurtulmamız da çok kolay olmuyor. Onu da söyleyeyim. E, yani en son e, beş e, Ağustos'ta e, ya, e, yaşamış olduğumuz o düşüş gibi böyle gepli bir şekilde aşağı kırılıyorsa altmış günlük ortalama e, burada uzun bir süre daha oyalanacağız anlamına geliyor. Ve o zamandan beri nereden baksanız e, iki aya yakın bir süredir e, şu anda altmış günlük ortalamadan kurtulamıyoruz. E, <clears throat> geçen hafta Cuma günü bir deneme yaptı altmış günlük ortalamayı kırmak için. E, dikkat ederseniz on bin puanın üzerine çıkıldı fakat kalınamadı üzerinde. Şimdi e, bu hafta yine yukarı pozitif başladık. Yani Cuma günü de aynı şekilde pozitif başlamıştık. Sonra eksiye döndük. Bugün de aynı şekilde pozitif başlandı. Tekrar eksiye dönüldü. Yani yeterli bir e, güce ulaşılamıyor. Yani o yüzden e, ama bu şu demektir. E, o güce ulaşılmaması burada tekrar aşağıya doğru bir düşüş trendi başlıyor anlamına gelmez. Çünkü küresel tarafta e, işler biraz daha iyiye doğru gidiyor. Yani borsalar yükselme eğiliminde. Yani bizim, ben açıkçası çok da böyle orada da bilançolar böyle bizde olduğu gibi parlak değil. Onu söyleyeyim. E, şimdi böyle bir durumda bizim borsamızın da çok fazla e, negatif yönlü ayrışmasını ben e, beklemiyorum bu saatten sonra daha da aşağıları. O yüzden e, burada örnek veriyorum. E, dokuz bin sekiz yüz seviyesi Seda bizim için çok önemli bir referans. E, burası e, altına inmediğimiz sürece, inersek de aslında çok büyük bir e, problem olmaz. Yani e, burada tekrar bir e, zirve denemesinin ardından e, aşağı yönlü bir düzeltme, e, tekrar yeni bir düzeltme başladı diyeceğiz. Ama e, daha böyle buradan gelecek düşüşler e, tekrar dokuz bin beş yüzlerin altına sarkmamızı gerektirecek bir düşüş olmayacak büyük bir ihtimalle. E, o yüzden e, ben dokuz bin sekiz yüzü e, oldukça fazla önemsiyorum. Buranın üzerinde kalındığı sürece e, on bin seviyesi denemeleri e, gelebilir. E, şimdi on bin bundan sonra tekrar e, kırılırsa e, açıkçası e, on bin iki yüze doğru bir hareket, yukarı yönlü bir yükseliş hareketi e, başlayacaktır diye düşünüyorum. E, özellikle de Cuma günü e, A Para'da bir e, çalışma yapmıştık biz. E, oradaki e, saat on altı yayınında endeksle ilgili bir trend çalışması. E, özellikle daha önce olduğu gibi endeksin e, düşüş trendinden e, kurtulması için e, hangi seviyeleri kırması lazım şeklinde bir e, dönüş stratejisi, öyle bir simülasyon yapmıştık yayında. E, orada da özellikle de ben e, dolar bazında e, bir çalışma yapmıştım. O çalışmaya göre e, açıkçası endeksin e, en azından e, on bin iki yüz ile on bin dört yüz arasında e, kalıp burayı e, belli bir süre burada kaldıktan sonra yukarı doğru kırması gerekiyor. on bin iki yüz ve on bin dört yüz aralığı çok önemli. Bu alçalan trendin e, oluşması gereken bir seviye. Yani bir burada e, sonuç itibariyle e, yeni bir yükseliş trendinden başla e, konuşmamız için bir alçalan trendin e, oluşması gerekiyor. Orası da <clears throat> on bin iki yüz ve on bin dört yüz aralığından geçiyor. Yani bu şu demek, biz aslında önümüzdeki günlerde e, aşağıda gelsek bir şekilde on bin iki yüz, on bin dört yüzleri e, test edebiliriz. E, belki kıramayabiliriz ama buraları test etmemiz e, aslında e, yeni bir yükseliş hikayesi de e, oluşturabilir. Bunun altyapısını hazırlayacaktır. Çünkü o trend kırıldığı an e, borsada e, bir anda yükselişin nasıl başladığını e, anlayamayız. E, o yüzden şu an için e, ben e, şu an e, bu kısa bir süre içerisinde dikkat ederseniz dolar bazındaki grafiğe dikkat ederseniz arkadaşlar çok önemli bir detayı e, göstermek istiyorum. E, bakın e, uzun zamandır geçen yıldan beri e, iki yüz günlük yani kırmızı e, bakın T L ile e, dolar bazı grafikteki iki yüz günlükler farklı, karıştırmayalım. E, dolar bazında e, iki yüz günlük ortalamanın e, üzerine çıktığımız zaman burada yeni bir e, trendin e, başladığını konuşabiliriz. Başlayabileceğini. O yüzden e, iki yüz günlük ortalamanın halen e, altındayız. Buraya yaklaşma denemeleri görüyoruz. Orada da yaklaşık olarak e, üç yüz e, dolar e, seviyesi e, oldukça e, önemli. Hatta şöyle yapalım.
otuz dört ile üç, otuz dört ile üç yüz doları e, çarptığımızda e, <clears throat> biraz önce konuştuğumuz on bin iki yüz seviyesi e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, o yüzden e, on bin iki yüz seviyesi e, önümüzdeki günlerde test edilebilir. Buranın üzerine çıkıldığı zaman işler değişir. Yani burada tekrar yukarı yönlü bir trendin başlaması ile ilgili artık yorumlar e, artabilir. E, mesela S and P'nin bir not artırımı buradaki e, yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Neyin tetikleyeceğini açıkçası bilmiyorum ama e, burada e, kendi, piyasa kendi başına kaldığında açıkçası çok fazla bir şey olmaz. Mutlaka bir haber akışı gerekli. Yurt dışı piyasalarda nasıl borsalarda e, artık parasal sıkılaştırmanın sonuna geldiği beklentisi borsaları da e, yukarı doğru taşımaya başladı. E, parasal genişleme. Şimdi bizde de bir hikaye mutlaka önümüzdeki günlerde e, gelecektir. Bir şey, e, çünkü burada e, <clears throat> on binleri e, test etmemiz geçtiğimiz hafta, yani bu bir işaret aslında. Burada bir e, yukarı yönlü denemelerin devam edeceği anlamına geliyor. Bunu takip edeceğiz ama hazırlıklı olmamız lazım. İşte bu süre içerisinde de işte e, bizim hangi hisselerle aşırı neşir olmamız gerekiyor? Hangi hisseleri e, böyle bir durumda öncü, öncelikli olarak takip etmemiz gerektiğini e, ben e, <clears throat> e, ödevlerimizi iyi yapmamız gerektiği kanaatindeyim. E, burada da zaten geçtiğimiz e, hafta zaten biliyorsunuz e, çok fazla hisse konuşmuştuk. E, birçoğunda ciddi yukarı yönlü hareketler olmuştu. E, olmayanlar da mutlaka var. Ama biz burada e, biraz daha farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Yani trendi yüks- e, yükselme eğiliminde olan hisseleri bulmaya çalışıyoruz. O yüzden e, burada konuştuğumuz hisseler, o listelerini verdiğimiz hisseler e, takip açısından oldukça e, önemli diye düşünüyorum. <clears throat> Seda, e, söz sende. E, nasıl devam edelim?
Bence hisselerle devam edelim ee, İsmail Bey.
Hisseleri mi yorumlayalım?
Çünkü bol bol hisse de geldi aslında. Muhtemel olarak e, aralarında geçtiğimiz hafta konuşulan hisseler de var diye düşünüyorum. Çünkü e, ben de biraz izledim ve hangi hisseleri konuştunuz baktım, takip ettim biraz. E, dolayısıyla şöyle bir Coca-Cola ile başlayalım mı? Bol bol hisse konuşalım. E, son dakikalarımıza da bu sizin hazırlığını yaptığınız yirmi altı hisseyi konuşarak devam ederiz bence.
Tabii.